Şu an peynir fiyatları yani bir yüz, yüz şu, şu helvacı çarşısında, helvacılar çarşısında şu an peynir yüz kırk yüz elli arasıdır. Hani burası daha uygun merkezi, yani diğer şeylere göre, daha marketlere göre. Marketlerde yüz altmış yüz yetmişe kadar çıkıyor. Hani burada yüz elli yüz kırk daha iyidir. Yani millet gelse burada daha iyi olur. Hani burada burada gitti mi K D V'si olur, vergisi olur, bir otuz kırk milyar üzerine çıkıyor. Ama burası şu an yüz kırk yüz elli arasıdır. Ya peynir yani Ramazan'dan önce gidiyordu. Hani millet millet işte gidiyordu ama şu an biraz durmuş. Millet tadına bakmadan nasıl alacak? Ha, peynir acımsı olur, tadı hoş olmaz. Eve götür bir daha geri getir. Öyle bir sıkıntı olduğu için de millet fazla rağbet görmüyor peynir şu an. Rağbet görmüyor. Ya geçen sene peynir şu an şu şu saatte yüz altmış liraydı. Şu an yüz altmış lira. yüz elli lira. Yani neredeyse yüz, yani yüz lira üzerine girmiş. Öyle bir öyle bir şey var. Ama bayağı pahalanmış. Şu an ge- geçen seneki yani geçen seneki maliyeti bizi kurtarıyordu yani. Yani altmış yetmişi şu an yüz elliye satıyorduk. Bir bir vergi şudur, bir, bir otuz lira kalıyordu daha doğrusu öyledir. Ama şu an belli değil. Şu an peynir çıkacak yani piyasa şu an yetmişte diyorlar. Hani biz daha almamışız da. İlk çıkış yetmiş olur. O da sana yüz elli otuz beşe patlar. Hani rağbet olursa peynir yüze çıkar rahatlıkla. Vatandaş artık yani bıkmış. Yani akşam geliyor, akşam bir şey, akşam gelip peynir alıyor elliye, yüze, geliyor öbür gün geliyor yüz ona. Yani artık onlar da fiyatı sormuyor. Yani millet alışmış artık. Yani şey zama alışmış artık millete. Öyle diyeyim sana. Yavaş yavaş çıkar yani, az kaldı.